Kullanıcı ekledik, okuduk, güncelledik. Ya silmemiz gerekirse delete komutuyla tablolardan kayıtları silebiliriz. Peki bu verileri tuttuğumuz tabloları nasıl oluşturacağız? Bunun için CreateTable komutunu kullanabiliriz. Sıfırdan bir tablo oluşturmak istediğinde Create Table'ı kullanabilirsin. Şu an ise kullanıcılar tablosunu nasıl oluşturduğumu görüyorsunuz. Peki oluşturduğumuz tabloları sonradan değiştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Onun için de bir komut var. Bunun için AlterTable komutunu kullanabiliriz. Tabloyu tamamen silmek içinse DropTable komutunu kullanabiliriz. Birden fazla tablomuz ve bu tablolar içinde bulunan veriler ilişkisel ise o zaman JOIN kullanarak bu verileri bağlayabiliriz. Burada ise bir örneğini görüyorsunuz. Tuttuğumuz verileri farklı parametrelere göre gruplayabilir miyiz? Tabii ki. Group by kullanarak tablolarda bulunan verileri gruplayabiliriz. Örneğin select şehir, count yıldız, from kullanıcılar, group by şehir diyerek gruplayabiliriz. Birden fazla select sorgusunu birleştirmek için union komutunu kullanabiliriz. Ya tekrar eden verilere sahipsek ne yapacağız o zaman? Distinct komutuyla verileri tekrar etmeyecek şekilde elde edebiliriz. İki tablonun kesişiminde bulunan verileri nasıl alabiliriz? InnerJoin kullanarak kesişim kümesini alabiliriz. LeftJoin kullanarak ise soldaki tablonun tamamını ve sağdaki tabloyla kesişen elemanları getirebiliriz. RightJoin kullanarak sağdaki tablonun tamamı ve soldaki tabloyla kesişen elemanları getirebiliriz. Full Outer Join ile iki kümenin tüm bileşimini alabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.